Nereye baksam gel beni bul diye haykırıyor aşk. Takılıp gidiyorum ardından aşkın sesinin. Ulaşmaya çalışırken o sese, yakalamaya çalışırken tökezliyorum her defasında ona giden yolda ve düşüyorum. Her düşüşten sonra yamalı bir sevda daha bırakıyorum ardımda. Ve anlıyorum her defasında neden hep kaçtığımı sevdalarımı yaşamaktan. Ve anlıyorum her defasında neden hep yarım bıraktığımı aşklarımı. Ve anlıyorum her defasında kendime yasakladığım sevdalarım ve sevdayı yaşamamışlıklarım, bitişleri görme cesareti yoksunluğundan başka bir şey değil. Sonsuz ve ölümsüz aşk yoktur. Ama o ses, ah, o aşkın beni çağıran sesi yok mu? Tıkayamıyorum kulaklarımı artık. Bulduğumda yaşayacağım bu sefer kararlılığıyla konuşuyorum hep. Düşüyorum. En ufak bir sendelemede hemen yeni bir arayışa itiliyor yüreğim. Sonra bir yeni arayışa daha, sonra bir yenisine daha. Bu öyle bir kısır döngü ki aynı anda çoğul sevdalar esiyor yüreğimi. Eş zamanlı aşklar yaşıyorum. Ve fırtınayı bekleyen ben yetinmeye çalışıyorum rüzgarlarla. Üstelik çoğu rüzgar bile değil. Ve aslında ben çoğunu en baştan anlıyorum. Kendimi kandırıyorum. Ama yine de atıyorum aşkın ılık esen rüzgarlarına kendimi. Sonu başından belli yarım yamalak sevdalar yaşıyorum. Her yamalı aşktan sonra daha fazla artıyor aşkım. Daha fazla artıyor kana kana içme ihtiyacım. Her biri için acaba bu kez doğru kişi mi diyerek eş zamanlı aşklar yaşıyorum. Ve ben her defasında daha da üşüyen bir yürekle baş başa kalıyorum. Daha da yalnız bir yürekle. Ama suç bende. Çok şey istiyorum ben. İnsan olmalı, ruh ikizim olmalı. Ruhumu soyabilmeli giysilerimden önce. Zihinsel uyum olmazsa olmazlarımın başında geliyor herhalde. Ruhumla sevişebilecek bir yüreğe sahip beden olmalı yatağımdaki. Ve eğer mümkünse lütfen birlikte uyuyup birlikte uyanabileceğim biri olsun bu sefer. Görüyorsunuz ya, ne çok şey istiyorum. Üstelik bu kadar da değil. Liste daha da uzuyor. Tekrar aşkı yaşamaya yasaklasam kendime, eskisi gibi yarım bırakıp kendime gitmeye karar versem mi acaba? Ama hayır. Ben artık gerekirse boğulmak istiyorum sevda denizinde. Sonları da yaşamak istiyorum artık. Şimdikilerde değil ama önceki sevdalarımda hep ışıl ışıl gözler vardı. Sürekli düşünüldüğüm ve düşündüğüm, arandığım ve aradığım, çılgınca özlediğim ve özlendiğim, bulutların üzerinde yaşıyormuşçasına yaşanan sevdalardı benimkiler. Hep öyle kalsınlar istediğim için yarım bırakıldılar zaten. İstemedim o ışıl ışıl gözlerin donuklaşmasını. İstemedim telefonumun nadiren çalmasını. İstemedim paranoyalarımla baş başa kalmayı.
Korktum hep bitişlerin acımasızlığında. Sanırım aşk benden hep intikam alıyor. Dolu dolu, dop dolu aşkları yaşamadım, yarım bıraktım. Madem öyle gel böyle diyor şimdi bana. Gel beni bul diye haykırırken bir yandan, diğer yandan da oh canıma değsin. Sana sunduğum fırsatları geri teptin zamanında, kendi düşen ağlamaz diyor sanki. Ey aşk, af diliyorum senden işte. Çıksana artık karşıma. Savursana beni fırtınalarınla.